Evet değerli izleyenler, reklam arasından sonra efendim canlı yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve çok değerli dostlarımızla Bursa Fuarı'nda buluşma fırsatını yakalamaya devam ediyoruz. Eskişehir'den katılan IŞIKCAN Tarım Makineleri ve yanımızda Sayın Hüseyin Işık var. Hüseyin Bey hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş bulduk efendim.
Sizleri bulmuşken hem dedik IŞIKCAN Tarım'da işler nasıl gidiyor hem de genel bir e, tarımın manzarasını, bir fotoğrafını sizlerin e, ağzından dinleyelim istedik. Buyurun.
Valla şu anda her şey yolunda gidiyor. Ee, aslında mesela Türkiye'de şu anda belki bir e, insanlarda üretimde veyahut da e, bir zorluk çekebilir ama e, ben her zaman diyorum ya, Türk halkı çok zor zamanlarda bile, Kurtuluş Savaşı'nda bile üzüm hoşafıyla, bulgurla bu savaşı kazanan insanlarız biz. Tabii bu ekonomi savaştır, bu ticari savaştır. Ee, ve e, tarım yönünden e, genelde benim bilgi konularım. E, bu e, seviyede tarımda çiftçi arkadaşlarımın da, e, bizim gibi e, bayi arkadaşlarımızın da, imalatçı arkadaşlarımızın da durayak, duraklamayla değil de iki kat daha çalışarak bu kısır daralmayı aşacağıma inanıyorum. Eskişehir olarak biz yine iyi bir bölgedeyiz. Eskişehir'de yine tarım şu anda güzel, yağışlarımız da iyi. Ben her zaman olayın çok çok eskiden beri bir yakınlığımız var. Hep pozitif tarafına bakarım. Her zaman da diyorum ama şunun altını çizerek de söylüyorum. Topraklarımıza sahip çıkmamız lazım. Yani özellikle köyde olan genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Bizim bütün gençler köyünü terk etmesin. Yani ya, e, şu anda bütün makineleri de biz sattığımız zaman gençlerin kullanacağı şekildedir. Yaşlıların sadece teknoloji olarak kullanacağı şekilde adamları izah ediyoruz. Ve şunu altını çizerek söylüyorum. E, toprak ölürken de lazım. Yani o toprağa biz gireceğiz. Şu anda memleketimizin nüfusunun seksen dört milyon olduğunu söyleniyor. Belki bu inşallah daha nice yüzyıllar geçecek. Ama hepimiz topraklarımızı terk edersek, bırakın ekilme kısmını, belki kendi topraklarını bu şekilde hovardaca kullanırsak, bu şekilde gayri ciddi şekilde tüketirsek ve üretimden kaçarak, bakın üretimden kaçarak gidersek e, bu bir yanlış. Ha, bunu da e, milletle, devletle birlikte olacak. Çünkü devletle millet iç içe, beraberler. Hiç kimsenin bu e, ülkede lüks yaşama diye veyahut da lükse e, veyahut da sorumsuzluğa şey yoktur. Bu ülkede kim ne yaşıyorsa herkes sorumludur. Yani buğday eken de, pancar eken de, ayçiçek eken de, affedersin hayvancılığa bakan da. Bugün e, tabii ki çok kötü zamanlardan demeyeyim de çok dar zamanlardan geçiyoruz. Ama e, bakın bizler çok dar zamanları gören bir dedelerin torunlarıyız.
Yani e, yokluk zamanı mesela kurt, e, demin de söyledim, Kurtuluş Savaşı'ndaki üzüm hoşafıyla yemeklerde ayakkabı olmadan giden bir toplumun torunlarıyız. Ve şu anda e, iyi bir yerdeyiz. E, sadece yanlışlar da olabilir. Yanlışları da birbirimize üzerek değil, birbirimize bağırarak değil, birbirimize küserek değil. Bu ülke hepimizin. Tarımda tohumu e, çıktığı zaman bunu sen yiyeceğim ben yiyeceğim değil. Fırındaki ekmek aldığı zaman veyahut da fırına verilen buğdayda herkes yediği gibi bu ülkemizi de korumamız lazım. Tarım konusunda özellikle ve özellikle gençlerin, bakın gençlerin diyorum, ee, bazı insanlar bana kızacak ama A V M'lerde on beş lira kahve içene kadar köy kahvesinde bir lira çaya değil beş lira çay vermesine taraftarım. Bu ülkenin tarımı çünkü gençleriyle birlikte, gençlerin çalışmasıyla ve toprağa sahip olmasıyla geçer. Bu benim için de geçerli. Benim de evlatlarım var. Ben de diyorum ki bu tarımın içerisindeyiz. Ben bu şekilde getirdim. Benden sonra siz bunu getirmeniz gerekir. Onun için şunu söylüyorum. Anneye küsülmez, toprağa küsülmez. İkisi de doğurgandır, ikisi de vericidir. Eğer bu toplum anneye ve toprağa küsmediği sürece bu toplum ayakta kalır tarımda. Ee, iyiyiz yani ama e, şunu söylüyorum. Olay bireysel olarak insanların iyi olması taraflı değil. Herkesin iyi olması lazım. Üretici arkadaşlarımızın, yani e, şimdi öyle bir şeylerden, zor zamanlardan geçiyoruz ki herkes topu taca atmaya çalışıyor. Ama bana göre bütün top şeyde olması lazım, sahada olması lazım. Çünkü bizim e, topu taca atıp da vakit geçecek zamanımız yok. Bunun en baştaki devletimizden başlıyorum, devletin büyüklerimizden, en alttaki bir dönüm pancar eken, bir metrekare domates yetiştiren bütün çiftçi arkadaşlar söyleyeyim. Toprağa küsmeyelim, toprağı kucaklayalım. Anamızın bayramda kucakladığımız gibi toprağı kucaklayalım. Çünkü ikisi de vericidir ve nankör değildir.
Çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun efendim.
Toprağa küsmeyelim, toprağa küstürmeyelim. İnşallah bu dualarla sizleri selamlıyoruz. Saygı, saygılar efendim.
Ben selamlıyorum. Ben teşekkür ederim. Hepimize başarılar diyorum efendim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Sayın Hüseyin Işık'a çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet oldu efendim. Bu duygulara katılmamak mümkün değil. El beraber ülkemize, vatanımıza, toprağımıza sahip çıkacağız diyoruz ve canlı yayınımıza devam ediyoruz efendim.